Arkadaşlar merhaba. EUPWR Enerji'nin bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi uzamış. Bu hiç hoşumuza gitmiyor tabi. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Zaten yeni halka arz oldu. Bir sürü kasaya para girdi. Net borç yok. Kasada 1 milyar 504 milyon nakit var. Net döviz pozisyonu 1 milyar 571 milyon. O artıda arkadaşlar. O da öz kaynakların %44'üne denk geliyor. Dövizin yükselişi şirkete olumlu etkisi olur arkadaşlar. Nakit akışında sıkıntı yok. Çeyreklikte yatırım görünmüyor. Stoklar %12 azalmış. Şimdi bütün bunlardan bahsettikten sonra arkadaşlar gelelim etkinliklere. Arkadaşlar biz her şeye ama her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu ona bakacağız. Hem de bir yılda kat ettiği yola bakacağız. Hangi kalemler iyi, hangi kalemler kötü ona bakacağız. En son geleceğiz, öz kaynak bakacağız. Alternatif yatırımla kıyaslayıp bir karar vereceğiz. Neden rakamları söylemiyorum ya da neden hasılat artışını tek başına ele almadığımı da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bir bakkal düşünün. Geçen sene bir adet ekmek satıyordu 5 liraya ve enflasyon %60 olunca bu sene aynı ekmeği 8 liraya satar. Peki anlamlı bir artış olmuş mudur? Değildir, değil mi? Bu nedenle arkadaşlar size hasılat artmış. İyi de anlamlı arttığını nasıl bileceğiz? Hasılat artmış. %10 da artmadır. %15'de, %1'de, %2'de. Ne kadar artarsa anlamlı olur. İşte bunu bir şeyle ölçmemiz lazım arkadaşlar. Bunu da ben onun için öz kaynaklarıyla ölçüyorum. Eğer öz kaynaklarına göre hasılat artmışsa şirket dinamiktir, iyidir, hoştur, devam ediyordur. Yok ona göre azalmışsa arkadaşlar şirket sıkıntıdadır. Tamam mı? Yani bunu gösterir bize. Artık hantallaşmıştır şirket yani. İşte şirketin dinamik olup olmadığını da buradan anlıyoruz arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar hasılatla. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %370.71 oranda hasılat yapmış. Şu anda ise bu 105.17 olmuş. Neden? Çünkü geçen yıl öz kaynakları da düşüktü. Dolayısıyla yaptığı hasılat daha bir anlamlı oluyordu. Bu sefer demek ki bir şey olmuş arkadaşlar, değil mi? Bir gevşeme olmuş. Neyse şu anda 105.17, bir önceki çeyrek 79.67'ymiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli düşük. Bir öncekine göre de iyi olmuş arkadaşlar. Zaten 6. çeyrek bilançosunda halka arz verilerini o zaman kaydetti arkadaşlar. 3. çeyrekte sanırım az oldu. Ama 6. şeyde Yani ikinci çeyrekte öyle söyleyelim. Birinci çeyrekte halka arz oldu. İkinci çeyrekte de bilançoya yazdı arkadaşlar. Gelelim faaliyet karına. Geçen yıl bu zamanlar %43.81 iken faaliyet karı şu anda 23.70'e düşmüş. Bir önceki çeyrek 14.09'muş. Dolayısıyla geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi olmuş. Gelelim net karı arkadaşlar. Net kar geçen sene 28.26'ymış. Şimdi 15.60'a düşmüş. Bir önceki çeyrek 63.08'miş. Dolayısıyla şirket ne yapmış arkadaşlar? Faaliyet karı hasılat yukarı doğru giderken net kar da aşağı doğru gelmiş sevgili arkadaşlar. Şirket net kar üretmekte biraz zorlanmış gözüküyor. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine arkadaşlar. Oradan önce değerlendirme yapmış mı? Zaten önümüzde duruyor. 2023'e 3'te, yani halka arz olmadan önce bir değerlendirme yapmış sevgili arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sonra halka arz olmuş. Tabii kasaya para da girdi. Ama ben ölçerken tabii şu kasaya giren fazla paraları çıkartıyorum yani, bunu söyleyeyim. Çünkü neden? Ben öz kaynakları size burada açıklarken arkadaşlar. Birincisi temettüler, bedelli, tahsisli, sermaye avansı. Yani dışarıdan gelen etkileri bertaraf edip gerçek anlamda şirket çalışarak öz kaynakları ne kadar büyütmüş size onu anlatıyorum. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar %287 büyürken şu anda bu 15.29 olmuş. Bir önceki çeyrek 56.09'muş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten kötü bir performans göstermiş arkadaşlar. Çok ciddi oranda. Ha şimdi siz şey diyebilirsiniz ya 400'den işte 3000 küsüre gitti de iyi de abi 1600 1700 dışarıdan para topladı değil mi? Yani onu görmüyorsunuz. İşte ben onu gördüğüm için bunu çıkarttığım zaman bu oran çıkıyor. Sevgili arkadaşlar. Bu oran o yüzden böyle oluyor. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık öz kaynak büyümesi veriler olmadığı için bir önceki çeyrek. Ama 2022'ye 9'un verisi de yok. Sadece şu veri var arkadaşlar. 2000 yani şu anda mevcut %303.33 büyümüş. 2012 var. 12'den de iyi olmuş. Öyle söyleyelim. Yani iyi bir çeyrek olmuş. Diğer veriler yok arkadaşlar. Şimdi şurada bir şunları unutun. Burada yanlışlık olmuş. Ben söyleyeyim. Bunları dikkate almayalım. Halka açıklık oranı 27. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi 2.16 olmuş. Zaten ciddi de bir yabancı para pozisyonu var. Yani %44 gibi. Dolar bir yere gitmedi. Dolar bir yere giderse bu oran 5'e kadar çıkabilir. 5-6'yı bulabilir sevgili arkadaşlar.
FK 34.47 piyasa değeri, defter değeri 11.28, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 30.91 olmuş. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar burada. Defter değerimiz yani 16-13. Yani birim başına düşen öz kaynak arkadaşlar. O da defter değeri deniyor. İşte o birim başına düşen öz kaynak ne kadar sürede 191 olur? %303 büyümeyle 1.8 yıl çıkıyor. Yani 21 ay. Siz buna 191 lira vererek 21 ay sonraki öz kaynağı şimdiden almayı kabul etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu 21 ay sonraki bu büyümeyle. Tabii büyüme değişirse aşağıda yukarı o zaman bu da değişir arkadaşlar. Buradaki herhangi 3 kalemden biri, yani defter değeri, fiyat ve büyüme ilişkisi değişirse buradaki süre uzalır ya da kısalır arkadaşlar. Gelelim alternatif getiriyle kıyaslamaya. Tek başına bilançoyu ele aldığımızda arkadaşlar %303 büyüme enflasyonun neredeyse 6 katı. Benim enflasyonum 54,49, yani İstatistik Enstitüsü'nün açıkladığı TFTF bölü 2 yapıyorum ben. Dolayısıyla onun yaklaşık 6 katı. Dolayısıyla bu bilançoya kim kötü diyebilir ki? Bilanço güzel. O zaman sorun nerede? Bakalım sorun neredeymiş? Şimdi defter değerimizi 16-13'ü %303 büyütürsek bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan sonra dolayı 48 lira 94 kuruş kazancımız olacak arkadaşlar. Yani %300 büyütürseniz şu defter değeriniz bir yıl sonra 48 lira 94 kuruş olacak. Böyle giderse. Peki biz şirkete ne veririz? 191 lira veriyoruz. Yani biz 191 lira verirsek bir yıl sonra 48 lira 94 kuruş kazanacağız şirkette. Yine 191 lirayı %44'ten faize koysak 84 lira. Yine 191 lirayı herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz kazancımız 104 lira 07 kuruş olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şu andaki şirketin getirisinin 2.3 katı. Yani sen şirkete yatırırsan 191 lirayı kazanacağın para belli. 1 lirayken alternatif getiri sana 2.13 katını sunuyor. Dolayısıyla sen burada para kazanmış gibi görünürsün ama para nerede? Sen bunu 16 lira versen tamam derim. Ama sen ne veriyorsun? Bak 191 lira para veriyorsun. Dolayısıyla o 191 işte verdiğin her bir lota onu enflasyondan dolayı kazancı 2.13 katı şirkettikinden fazla oluyor arkadaşlar. Sıkıntı neredeymiş? Sıkıntı bilançoda değilmiş. Sıkıntı defter değeri büyüme fiyat ilişkisinde kopukmuş. Peki ne olması lazım? Ya bunun büyümesi 303'ten çok daha yukarıda olacak, değil mi? Bakalım kaç olması lazımmış arkadaşlar.
Kopyala getirelim. Şuraya yapıştıralım arkadaşlar, tamam mı? Yapıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Eğer %645 büyürse şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olur. O zaman ne olur? Sen böyle bir büyüme düşünüyorsan bir yıl içerisinde ya bu şirket şimdi büyüdü ama ben bu kadar büyüme bekliyorum diyorsan mesele yok. Tamam mı? Orada bir sorun teşkil etmiyor arkadaşlar ve sorun da yok. O zaman bu fiyatlar makul dersin. Bak. Yok bu kadar büyümez, %645 büyümez diyorsan, hatta %303 büyüyecek, devam edecek böyle diyorsan o zaman senin başka bir şey yapman lazım. Ne yapman lazım? Uygun bir fiyat vermen lazım ki alternatif getiriyle eşit olsun. İşte bunu değiştirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın gördünüz mü? 89 lira 82 kuruş olursa şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit oluyor. Ha, demek ki ne olacakmış arkadaşlar? Ya öz kaynaklar büyüyecekmiş ya fiyat düşecekmiş. Ben ne anlatıyorum size burada? Matematiksel olarak bir şey anlatıyorum. Dolayısıyla anlattığım yatırım tavsiyesi değildir. Tamam mı arkadaşlar? Al, sat, tut, aç da değildir. Zaten yasalar uyarı da gördünüz. Şu iddiam yok arkadaşlar. Fiyat düşecek, çıkacak diye bir iddiam yok. Öyle bir şeyim yok. Öyle bu videoyu seyredip oradan bir yorum çıkartmayın. Bu fiyat 191'e de gider, tekrar 258'e gider, hatta 2500'e gidebilir. Ben gitmez diyemem. Ben bir şey gitmez demem arkadaşlar. Etmez derim, etmez. Gitmez, etmez birbirinden farklıdır. Zaten fiyat şeyi zirve fiyatı 258'miş. Şu anda 191, yüzde zirvesinden yaklaşık %25.97, yani %26 aşağıda. Şimdi o zaman ne diyoruz arkadaşlar? Nasıl ki fiyata piyasa karar veriyorsa bir yatırımcı olarak ben de değere karar veririm. Ve benim değer mekanizmam da şu olur. Benim param var. Bu parayı nereye yatırayım? Paramız nerede çok doğuracaksa, enflasyondan ezilmeyecekse paramızı en azından enflasyona karşı koruyalım. Kazancdan vazgeçtik. Oraya yatırmamız şart. Aksi takdirde bu şirket tamam 48 lira para kazanacaksın ancak paran enflasyona karşı erir. Bu kadar basit. Dolayısıyla ben denge unsuru ararım. Eğer 89-82 olsaydı o zaman dedim ki ya ben şirkete yatırsam da enflasyona yatırsam da iyidir. Belki şirket %300 değil de %320 büyür. Belki %30 350 büyür dersin ve arkadaşım yatırım yaparsın. Şu anda yatırım yaptığında senin paran reel anlamda enflasyona karşı erir. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunun lamucumu yok. Bunun fiyatla falan alakası yok. Öz kaynak büyümesiyle alakası var. Bunlar birbirini desteklemiyor zaten. Yani %300 büyüyen şirkete defter değerinin 11-28 katı verilir mi arkadaşlar? Verilmez. İşte mesele de bu zaten. Sen abartıyorsun bunu. Abarttığın zaman ne oluyor o zaman? Matematik diyor ki sen yanlış yoldasın. Matematik diyor, ben demiyorum. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi fiyata piyasa karar verir ve traderler alıp satar. Ama Yatırımcı fiyat alıp satmaz. Yatırımcı değer alıp satar. Yatırımcı da değeri ne yapar? Alternatif getiriyle kıyaslar, ölçer, biçer. Ona göre her şirkete değer biçer. Ya birçoğunuz diyorsunuz ki birçok bilanço çekiyor. Hepsine tükaka tükaka. Ya arkadaşlar faizler arttı. Faizler 38'di bir önceki çeyrek, farkında mısınız? Faizler %54 arttı ya, neredeyse %50 arttı gözüm. Evet. Hem faiz arttı hem <laughs> enflasyon arttı, pardon. Enflasyon o kadar arttı. Faiz kaçtı? Faiz de %32 civarındaydı. O da %50 arttı arkadaşlar. Yaklaşık %50 arttı. Kabataslak atıyorum bunu. Faiz arttı, enflasyon arttı. Sana alternatif yol gösterdi. Bak diyor ki gel ben daha iyiyim, ben de daha çok kazanırsın diyor. Şimdi dolayısıyla o zaman senin değerin de aşağı geliyor. Bunun tamamen onunla alakası var. Eğer faizler düşer, enflasyon düşerse o zaman şirkette değeri yükselir. Bu kadar. O zaman ne olur? Şuradaki 82, 89, 92, 120'ye 130'a çıkar. Ama tam tersi olursa da faizler ve enflasyon arttığı müddetçe, enflasyon getirisi arttığı müddetçe borsada patinaj yapmaya mahkum olur arkadaşlar. Patinaj yapar. Yani akıllı adam gelip buradan para kazanamadığı yerde niye girsin ya? Tamam %300 büyümüş, tamam. İyi, iyi de defter değerinde satılmıyor ki. Şu 191 lira niye 11.28 katından satılıyor? Defter değeri. İşte bunun sebebi şu büyüme arkadaşlar. Ama abartılmış bir şey. Bu kez de çok abartılmış. Abartılınca da sıkıntı oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Sen o zaman alternatif getirinin altına düşüyorsun. Neyse çok konuştuk arkadaşlar. Tek kelimeyle sorun bilançoda değil, sorun getiri potansiyelinde. Getiri potansiyeli olmamış. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olun. Bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.